Herkese yeni bir videodan selamlar dostlarım. Ben Sefa. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugünkü videomuzda muhabbet kuşlarımıza yavrulu dönemde mama hazırlıyoruz. Ve mamada neler olmalı, nasıl bir mama hazırlanmalı, onların detaylarına sizlere değineceğiz. Değerli dostlar, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, emeğimin karşılığı olarak videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bunun dışında WhatsApp katalog kısmından ürünlerimizi görüntüleyebilir, sepet oluşturup sipariş verebilirsiniz. Şimdi arka kameraya geçip videomuza başlayalım. Mamamızın içeriğini sizlere birazdan teker teker göstereceğim. Sağ olsun ablam burada yardımcı oluyor. Elimiz, ayağımız, kolumuz olmaya devam ediyor. Kolumuzu kırdık biliyorsunuz maçta. Bundan sonra kamu spotu olarak söylüyorum, maç yapmayın arkadaşlar. Gerek yok. İşinize gücünüze bakın. Bir topun peşinde koşmayın. <laughs> Neyse, şimdi dostlar, bugün şuradaki karışımı sizlere bir bahsedeyim. Buradaki karışım yurt dışından gelen Fonipadi, Delisa, Pagima tohumları var arkadaşlar. Bunun yanında ayrıca keten tohumu var arkadaşlar içinde. Biz bu karışımı ilk defa yapıyor ve sizlere ilk defa gösteriyoruz. Videonun başında dedim ki yavrulu yumurtalı kuşlara nasıl mama verilir, ne kadar süreçte verilir. Şimdi Çekoslovak besliyorsanız arkadaşlar çok fazla mama vermemeniz lazım. Çünkü ne kadar hayvanlar protein alırsa o kadar üreme isteği uyandırıyor. Yalnız show jumbo kuş besliyorsanız mama vermeniz gerekiyor. Çünkü hayvanın vücut ve kalıbı, iskelet kas sistemi ekstra protein istiyor. Eğer siz onu vermezseniz bu sefer de ya anaçlarınızda zayıflama başlayacaktır ya da yavrulara tam yetiştiremeyeceği için yavrularda böyle yanık dediğimiz bir beslenme durumu söz konusu olacaktır. O yüzden mamada klasikleşmeye gitmeyin. Yani ben şöyle mama yapıyorum tamamdır demeyin. Şimdi biz bir önceki videomuzda sağlık tohumlu, dallarının elenmişi, Japon darısı, işte buna benzer çekirdek vesaire mama yaptık. Bundan önceki videolarda çimlendirme tohumlu videolarımız oldu. Mamamızı yaptık. Şimdi bu mamada ekstra şeyler var. Mesela birincisi bu. Arkadaşlar Röhnfreit'in oreganosu. Yani bu hayvansal yağ ile kekik özünün birleşimi. Bunu nasıl kullanıyoruz? Biz bunu Bakın şöyle sıcak suda yumurta kaynattığımız, şuradaki yumurta kaynattığımız sıcak suda ben Mari sistemiyle arkadaşlar, yani bu sıcak suyun içine koyuyoruz. Burada şunu bir sallayabilir miyiz bacım? Bakın bu şekilde erimiş yağ gibi oluyor. Şimdi biz bunu birazdan rende yaptığımız veya makineden geçirdiğimiz havuç, kereviz, brokoli gibi ürünlerimizle bir güzel harmanlayacağız ve hayvanlarımız, bu arada şurada ıspanağımız ve taze nanemiz arkadaşlar. Hayvanlarımız direkt bu ürünleri yiyeceği için mamamızda burada direkt biz bu ürünü buna enjekte etmiş oluyoruz ve direkt hayvana geçirmiş oluyoruz. Bunun kullanımı 1 kilo mamada 1 yemek kaşığı arkadaşlar. Biz bu şekilde kullanıyoruz. Bu arada hani reklam için söylemiyorum ama satışını da yapıyorum. Mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Hayvanlarınızda örnek veriyorum. İşte yavru dövmesi, işte kanat kuyruk koparması gibi olaylar var ise bunu mutlaka tavsiye ediyorum. Bu hayvanınıza aynı zamanda o yağı veriyor. Gelelim diğer ürünlerimize. Bunu hemen hemen her videomda söylüyorum. Biz mama yapıyoruz ama hani mama nerede? Şöyle bakalım. Mama nerede? Mama yok arkadaşlar. Biz bu içerikte mama kullanmıyoruz. Ne kullanıyoruz? Burada Nutri ProBird pelet yem kullanıyoruz arkadaşlar. Onu da yine hemen gösterelim. Bakın şu ürün. Bunu arkadaşlar bakın şiddetle tavsiye ediyorum. Yani ben size kullanmadığım ürünü tavsiye etmem. Örnek veriyorum, bir bardak bu ürünü koyduğunuzda o bardağın 3'te 1'i kadar suyla bir 15 dakika bekletiyorsunuz. Birazcık yumuşuyor ve sonrasında şöyle tekrar gösterelim bakın. Sonrasında diğer sıvı ürünlerle temas ettirerek tam kıvamını sağlıyoruz. Şimdi bu ürünleri birazdan birbiriyle karıştıracağız ama öncelikle şu ürünümüzü bir hemen karıştıralım. Evet, havucumuza bakın şöyle güzelce yayarak döküyoruz. Bu tekrar hani hızlı bir şekilde donacaktır. Bunu hızlıca kaşığınızla karıştırın arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Biz burada direkt hayvana şu ürünü veriyoruz arkadaşlar. Ya bunu daha öncelerde kullanıyorduk ama ülkemizde yoktu maalesef. Şimdi inşallah tekrar geldi ve satışını yapıyoruz. Bu burada donacak bu arada. Hızlı bir şekilde diğer ürünlerle karıştıralım. Oraya oraya aktarabiliriz.
Ve yine orayı da buraya karıştırdıktan sonra sırasıyla aktarım yapacağız. Yani hayvanlar öncelikle neyi seviyorsa ona bu ürünü geçirmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi buradan yine buraya döküyoruz bu karışımımızı. Tabi bu sırada çok bulaşık çıkıyor ama bizim sağ olsun bir ablamız var burada. Canım benim. Bu sağ olsun burada bize her türlü desteğimizi sağlıyor. Şimdi hemen buradan yine brokoli ve kerevizimizi koyalım. Arkadaşlar şuna bir bakın. Sanki bana yemek yapıyormuş gibi çok güzel yapmamışım. Eline koluna sağlık bacım.
Afiyet olsun hepsine.
Kuşlarına. Evet dostlar. Bunu da güzelce karıştıracağız. Böyle iyi oldu. Hani en azından izleyicilerimiz de görüyor. Evet, devam ediyoruz. Güzelce karıştırmaya. Bakın bu tekrar böyle bu pelet yem var ya arkadaşlar. Bu pelet yem natürel, yani boyasız. Çok da güzel bir tarçın kokusu var. Biz bu şekilde mama yapmaya başladıktan sonra inanın arkadaşlar kuşlarımızdaki yavruların büyümesi, gelişmesi çok daha hızlı oldu. He, kuş hemen yemiyor tabii ki. Zamanla yiyor. Onu da işte zamanla alıştıracaksınız. Şimdi yumurtalarımızı rendeleyip nane ve ıspanağımızı da güzelce rondodan geçirip mamamızın son halini sizlere gösterip kuşlarımıza servis edelim. Yumurtamızı ve nane ıspanağımızı da güzelce makineden geçirdik. Rendemizi yaptık. Son karışım halini göstereceğiz. Dostlar bu organik bir mama. Yani hiçbir katkı maddesi yok. Pelet yemin ben size içeriğini de söyleyeyim. Pelet yemde arkadaşlar bütün verdiğiniz yemler, mesela daldarı, aktarı, sarı darı, kırmızı darı, siyah darı, aspur, yulaf, çedene, keten, hepsinin değirmenden geçmiş hali, un haliyle yapılan karışım makinede bu hamur haline geliyor. Sonrasında makineden geçiyor ve en son palet şeklinde kesiliyor arkadaşlar. Buna şimdi bir tutam son olarak değerli dostlar sarımsak tozu ekleyeceğiz. Şurada gösterelim. Sarımsak tozunun da amacı, yıllardır kullanıyorum. Yani bir tutam bakın şu kadar. Bir kilo mamaya hemen hemen yeterli o kadar. Güzelce ekliyoruz. Bu da arkadaşlar mamamızda hayvanlarımız için hani bakteri oluşturmaması adına. Bu arada bu sarımsak tozunu her yerden almayın. Organik almaya dikkat edin. Kimisi sarımsak esanslı tozlar satıyor. Biz bunu bildiğimiz yerdeki değirmenden alıyoruz, çektiriyoruz arkadaşlar. Mamamız bakın bu hale geldi. Şimdi burada şunu göstereceğiz. Bu mama Yaklaşık bir 15-20 dakika ki ben 20 dakika öneriyorum. Bir 15 dakika mutlaka dinlenmeli. Bakın böyle ablam gösteriyor şu anda size. Tane tane olmalı. Yani burada öğrendi bayağı, bunu da söyleyeyim size. Yeni bir şov üreticisi piyasaya çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mamayı öğrendi. Kuşlara bakımı öğrendi sağ olsun. Şimdi şunu göstereceğim. Aslında bunu 20 dakika sonra göstereceğim ama şu an bile gösterebiliriz. Bir çiğ köfte kıvamı avucumuza alıyoruz, sıkıyoruz ve sonrasında tekrar dağılması gerekiyor arkadaşlar. Bakın. Yani yapışmaması lazım. Bu çok önemli. Bu 20 dakika sonra yaptığımızda daha güzel olacak. Onu da belirtmiş olalım. Şimdi mamamızı kuşlarımıza servis etmeye geçelim.